Herkese merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Clash of Clans'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, iki haftadan beri <laughs> Clash of Clans gelmedi. Bu yönde kusura bakmayın. Köyümü düzene sokayım diye bekliyordum. Yine köyün düzenini internetten baktım, kendim yapmayı üşendim. Ee, ejderi sonunda açabildik. Ama daha birinci seviye noobluğumuz var. dört tane ejder bastım, altı tane büyücü, seksen dokuz tane okçu, bir tane dal kavuk bastım. Niye böyle bastım ben de bilmiyorum. Çeşit çeşit bir şeyler bastık. Şimdi savaşa gideriz. Ee, şunu da açalı daha bir gün olmadı. Büyü olarak genellikle iki tane e, iksir basıyorum. Şey, şifa, iyileştirme yani. Bir tane de öfke. Benim adım da Azrıcı. Olay bu. Sessizlik. Ben yetmiş yedi e, yeşil elmasımı, neydi bu, yeşil taşı harcayıp kullanmak istiyorum. Niye? altı saat bekleyemeyeceğim. Zaten birazdan kalkan gidecek. Benim iki milyon param var. Ee, hemen benim köyüme dağılacaklar. Çünkü bunu iyi biliyorum. O yüzden paramı direkt harcayacağım. Dur, ilk olarak şurayı yapacağım ben. Buradan o tarafa doğru değil. Heh, bu tarafa doğru yükselt. Tamam. Sakin. Sıkıntı yok. Daha baya bir paramız var. Şuna bak ya. Önceden duvar basmak bu kadar pahalı mıydı arkadaş? Duvara da zam gelmiş. Al işte, o kadar şeyden bu kadarcık kaldı. Bunu da ikinci seviye yaptım. Bunları toplamayı unuttum. Önceki klan savaşında da e, savaşımı yakınlaştırarak yapmayı unutmuşum. Yani şöyle uzaktan bakarak yapmışım. Ben kendim bilgisayardan oynadığım için bana her türlü yakın görünüyor. O yüzden bu sefer böyle oynayacağım. Bir yakın ayarını bulamadım şunun. <laughs> Ancak böyle gidip geliyor yani, ortası yok bunun. Ben nedense taşlar çok kolay çıkıyor ya. Kaç tane e, seksen doksan level üstü köy baktım. Adamların daha üç tane inşaatçısı var. Benim daha elli dört levelim. dört oldu. beşi de aşmayı düşünmeyeyim mi düşünmeyeyim mi bilemedim. E, ben bu arada beyler e, Kan Meclisi klanındayım şurada. İşte burada takılıyoruz biz. Ama genellikle savaşları kaybediyoruz zaten. Eğer gelecek şöyle bir on yirmi kişi sağlam adam olursa, nasıl diyeyim, e, elli level üstü olsun. <laughs> Hep beraber klan savaşı falan yaparız. O yüzden klan savaşı açayım mı açmayayım mı sizlere bir sorayım ben. Eğer on kişiden fazla aç diyen olursa açarım arkadaşlar. Hep beraber yaparız klan savaşlarımızı. Köyümün düzenini internetten baktım ama şurasını aynı bunlar gibi yapacaktım. Şu boşta kalacaktı yoksa, o yüzden bunu da buraya sıkıştırdım.
Oho, bunun da on saati var. Bunu ben devlerle yolladığım için bastım. Ondan sonra ejderi basacağım. Ejder şart. He, ben savaş bulmaktan ayrı bugün size nasıl kupa kasılır onu gösterecektim. Ee, aranızda bilenler olabilir. Ben bilmeyenler için anlatıyorum burada. Mesela bize biri, e, savaştığında şuraya bir mesaj gelir ya, savunma günlüğü diye. Burada intikam yazar. Adam bizden eksi on sekiz kupa almış. üç yüz yetmiş bin paramı, e, iki yüz otuz bir bin iksirimi, üç yüz yirmi tane falan işte kara iksiri almış. Ben buna intikam dediğimde kalkanı yoksa onun köyüne gidiyorum ben. Aynı şu an yaptığım gibi. Gördüğünüz gibi adamın otuz beş kupası var. Bu yeri geliyor elli oluyor, altmış oluyor. Ben de bir kere altmış bile denk geldi. Ama adamı yenemeyeceğim için saldırmadım. Çünkü bir yıldız bile alamazdım. Bir yıldız alsam yani yirmi kupa gelecekti. Hepsini de alsam altmış kupa gelecekti. Kupamı çok dehşet kasmış olacaktım. Ben bu köye dalsam iki dakikada pertimi çıkartırlar. O yüzden ben buradan uzak duracağım. <laughs> Aşağılara bakacağım. Şu en aşağıya ineyim ben. Bakın şuralara hep saldırdım zaten. Hepsini denemişim arkadaş. Bir yer kalmamış. Kalkanı var, kalkanı var, kalkanı var, kalkanı var. Köyün sahibi çevrim içi. Ha, tamam. Aha, buraya girdi. otuz kupa dediler. Şuraları dolu mu ki? Bilemedim. Bir tane şeyi burada. Tamam ya, alırız. Klan kalesi boş mu? İyi, üç beş çapulcu atmışlar oraya. <laughs> Çapulcu dedim ama bakmayın. O, o şey, şu büyücüler kadar güçlü bir şey görmedim ben. Hele son seviye olunca falan dehşet oluyor. Ben bunları şuradan şöyle salacağım. Şunu da şöyle yapacağım arkadaşlar. Şunları da salayım. Çok salakça bir savaş yapmış olabilirim. Şu dal kavuğu da atayım da o da fındık fıstık gibi bir şey zaten arkadaş. Ben şunu bir daha atacağım. Dur, yakınlaştırıp da oynayayım. Heh, size iyi görebilin. Okçu tek başına oraya savaşmaya gitmiş arkadaş. Bu nasıl bir iş? Adın ejderlerim. Heh, şu alın şuraya. Alın alın alın. Aslanlarım benim. Kim tutar seni? Al-, altını bir milyon yaptık. Evet. Durun. Vurmayın ejderlerime. Hadi bas bas bas. Tüh, gitti lan o. Vurun kahpeye. Bak bak, elleme ejderlerime. Ha, al al. Şu havanı al yeter. Havanı al yeter. Eyvallah. Adamın dibisin. Şuralara dalabilir miyim ki? İki yıldız yapmışız zaten ya. Tamam tamam. Daha fazla okçu harcamayacağım ben. Bize bu kadar da yeter. Tamam, o da gitti. Kara iksir şurada. Tüh, kara iksir kaldı ama neyse. yirmi kupa kastık. Ganimetimiz de iyi, Allah bereket versin.
Ee, şimdiki savaş stilimi ben iki tane ejder basayım. üç tane büyücü. Yok, şu kırk iki dakikaymış. Bunu kırk iki dakikaya eşitlesem mi? Neyse otuz dokuz yapayım. Bunları da basalım böyle. elli dört dakika falan oldu lan. Bunu da şöyle yapayım. Şuradan biraz eksilteyim. Çünkü eşitlesinler birbirini. Yoksa vaktimden gidiyor hep. Onu bir daha bastım. Neyse arkadaş bas gitsin ya. Ee, şimdi büyülerimiz tamam. Bunların dolmasını bekleyeceğim ben. Bu arada yeni yükseltecek neyimiz olabilir? Acaba buradan basıp da şunu mu açsam? Yoksa on saat bekleyip şu, e, iksiri de iki milyon yapıp şunu mu açsam bilemedim. yedi gün süresi var. yedi gün bekleyeceğiz mecbur. Bu beş gün. beş gün de çok fazla be. Ha, ben şimdilik şu bombayı basacağım. sekiz saat var. Bu akşama kadar dolsun orada. Ee, yüz bin bırakacağız oradan. Dur. Ada olmuyor. Ha, tam bir milyon oldu. Yuh be. Azıcık para bırakın. Bu kadar insafsız olunmaz. Şuna bak. Püh, altı yüz seksen dört lira. Nereye gitti lan? Şunlara bak. Osmanlı Devleti gibi olduk. Tek şeyimiz, e, gelirimiz savaşlar gibi. Şuna bak. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ordu kampımız doldu tekrardan. Birliklerimiz savaşa hazır. on iki tane büyücü basmışım. iki tane falan neyse işte. Ee, hemen savaşa gidelim. Ben yine kupa kasmak için buradan bakacağım. Çünkü konumuz kupa kasmaktı zaten. Şunlara... Aha, burası varmış. otuz dokuz diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kupayı. Ama bunun ganimeti az. Dalmaya değmez. Oraya daldım. Dalıp da kazanacağım ganimetle harcadım. Şey bile olmuyor. Karşılamıyor. Ha, buranın da yokmuş. otuz üç kupa. Bunun ganimeti yüksek ama ben ortaya varabilir miyim? Şurası tamirde. Zaten iki tane şeyimiz var. Ejderimiz. Ee, bir şeyleri de ortada. Ne yapsam bilemedim.
Neyse ben kaybederiz gibi düşünüyorum ama amaç eğlenmek, bunu unutmayalım. O yüzden ben dalacağım. Kaybedersek zaten eksi on yedi diyeceğiz. Benim gözümde eksi on yedi fazla bir şey değil. Hepsini ben buradan salmak istiyorum. Ama gerizekalılar oraya gitti. Şunları da oraya atayım ben. Tamamdır, artık olacak diye düşünüyorum. Umarım ortaya varırlar. Şuraya bir can iksiri atsam mı ki? İyileşme büyüsü. Her neyse artık ismi. Ben atayım en iyisi. O ejder dayanmayacak zaten. O kesin bir şey. Neyse, kare iksiri biz bayağı bir aldık. Şu push da bir vurmasa güzel olacak. Siz bırakın onu bunu, şuna vurun şuna. Dalın şu puşlara ya. Bir faydanızı görelim hadi. Aha, bir tane daha bir şey alırsak yüzde elli yapacağız, tamam. Yine az çok kupa kasabileceğiz. E, ganimeti fazla alamadık. Dur ben şuradan salayım hepsini. Aynen, hepsini salacağım. Tamam, şuradan birazcık alsalar yeter benim için. yüzde elli yaptık zaten. Helal aslanlarım, vurun vurun vurun. Alın şurayı. Tamam. Şurayı da vurun biraz. Hadi hadi hadi, helal helal, yüz bin bırakın yeter. Helal aslanlarım, hadi. Sayınız azaldı. Evet, her şey buraya kadarmış. <laughs> Bakalım yüz elli bin kaçmış, kasmışız. on bir kupa. Ee, iyi, bu savaşta da karlı çıktık. Ee, dediğim gibi eğer on kişiden fazla isteyen bir olursa, yani yüksek, e, kupalar falan gelirse, seviyeler, klanı açarım hemen, e, üçüncü videoyu da çekerim, atarım, hem klan bilginizle ilgili şey, klan bilgisini söylerim. E, umarım bu bölümü de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.